İletişim altyapısı Vodafone dört nokta beş G tarafından sağlanan Chip Tech, Chip Tech Talk canlı yayınlarına devam ediyoruz. Lansman bitti. Ürünler var şu, şu anda yanımızda. Hangisinden başlayalım Ercan?
Valla ben bunu alayım. Bunu sana vereyim.
Olur. Şunları versen bana.
Şimdi Backbeat Fit'ten başlayalım. Elinde tuttuğunuz zaten
Şöyle göstereyim Backbeat Fit elimde tuttuğum. Biraz önce zaten sizlere e, elimde kutudan üç aşağı beş yukarı sessiz de olsam göstermeye çalışmıştım. Şimdi bunun kutunun üzerinde aslında yazıyor. Biraz önce lansmanda da gördük. Sen şöyle tutarak istiyorsan e, izleyicilerimize göster. Ben de e, kısaca hani şu anda bir denemedik, test etmedik ses kalitesi işte suda nasıl ama en azından özelliklerinden bahsedeyim.
sen mi okuyacaksın? Ben takıyor muyum?
Sen tak.
Takabiliyor muyum?
Hepsini sıradan tak boyuna böyle. Mardi Gras gibi.
Farklı mı?
<laughs>
Ben du- duyuluyor muyum acaba? Onu da
Duyuyor, herhalde duyuluyordur. E, duyuluyor değil mi? Evet, duyuluyordur.
sıradan hepsini taktım zaten.
Tamam.
Biliyorsun zaten ofise gelince de hepsini tek tek takıyorum. Böyle bu şekilde üst taraftan kulaklık takılabiliyor.
Şu Ercan'ın en son taktığı, tak istiyorsan nasıl durduğunu da görsün insanlar, izleyicilerimiz.
Ama tamam, bir saniye.
Şimdi Backbeat Fit. Kablosuz sporcular için bir kulaklık bu. E, terleme ve su e, takımı, neyse yani bir şekilde takma sayalım.
Ben takamıyorum abi bunları. Ben beceremiyorum bunları. Ha, böyle bu şekilde görünüyor aşağı yukarı.
Hızlı şarj özelliği var. Hızlı şarj özelliği var. E, sağlam ve e, suya dayanıklı, tere dayanıklı. sekiz saat müzik e, dinleme, altı saatte konuşma e, destekliyor ve on dört güne kadar da standby mode'da dayanıyormuş.
Evet. Ee, şöyle bir şey var. Hani ses kalitesi anlamında nasıl bir performans veriyor bilmiyorum ama şu an kolum, kulağıma taktığım kadarıyla gayet rahat durabiliyor.
Yok, kolay kolay düşmeyecek gibi duruyor.
Çünkü niye?
Zaten
Ee, üst tarafta mesela şurada rahatlıkla görünüyordur sanıyorum. Wing, e, wing e, tips denilen wing tips denilen evet, evet.
şöyle gösterelim. Şu, şu kısım. Wingtip şu değil mi? Denilen şey şu.
O kulağın üst tarafına sabitleniyor.
Kulağı tutan şey görülüyor herhalde.
Bir de şu tarafta ucu uzun kanallı wing e, şey ear tip kısmı da e, direkt kulağın içine girdiği için e, sabitleniyor.
Hı hı. Şu, şu kulağın içine giriyor.
Evet.
Şimdi Ahmet de bunu yakından e, hani girebilirse. Şu wingtips mi deniyordu buna?
Evet.
Şu wingtips şuradaki ve şu kulağın içine giren kısım e, ve şu kulağın üstünden geçen kısım özellikle e, bunun hani spor yaparken de koşarken de çok atlayıp zıplarken de kolay kolay kulağınızdan düşmesini engelliyor. Zaten kauçuk bir yapısı var.
Aynen. Ee, en önemli yeniliklerden bir tanesi zaten daha önce de vardı Plantronics'in bu modelleri.
E, hı hı.
Ee, yeni gelen sürümlerle birlikte beş farklı yeni renk seçeneği geliyor. Böylece hani kullanıcıların e, seçenekleri de genişlemiş oluyor.
Bayağı çift renk seçenekleri var.
Evet.
Bayağı, bayağı da çok şık duruyorlar yani.
beş ana renk ama hani genel olarak işte içinde farklı renkleri var yine.
Evet.
Çift renkten oluşuyor. Bir de diğer yenilik ise e, yazılım güncellemesi geldi bunlara.
Evet.
Bununla birlikte artık cep telefonunuza gelen bildirimleri de direkt olarak size spor yaparken veya koşu yaparken, müzik yaparken arka taraftan kulak içinden verebiliyor.
Şöyle göstereyim. Kutusu da şöyle.
Evet.
Çok şık bir kutusu da var. Ee, şimdi çok fazla ürün var. Hızlı hızlı geçelim istiyorsan Ercan.
Tamam.
Şimdi bu e, Backfit yeni
Şimdi bu Backfit yeni versiyonu beş farklı renk seçeneği olan altı saat konuşma süresi sunan bir sporcular için sunulan bir e, kulaklık.
kulaklık.
Yeni Plantronics'in.
Şunu kenara bırakıyoruz.
Evet. Bir diğeri.
Hemen şunu Voyager.
Voyager, evet.
Aslında böyle bir e, şey şarj ünitesi gibi, cep telefonu şarj ünitesi gibi duruyor.
Voyager'ın yeni versiyonu. Ya zaten hani kablosuz kulaklıkların beraberinde bu tür e, ürünlerle birlikte sunulması gerekiyordu.
Kamerası olan.
Çünkü kulaklık şarjı bittiği zaman, aynen şarjın bittiği zaman ne yapacağını bilemiyordu insanlar.
Aksesuarların, evet.
Şimdi bu tip ürünlerle birlikte biliyorsun Samsung Iconics'te de yine beraberine gelen bir wireless e, kablosuz şeyi var, kiti var. Onunla birlikte şarj etmek mümkün olabiliyordu. Bunu da yanında beraberinde şarj ediyorsun. Peki ne kadar bir süre getiriyor bize? E, on dört saat ek şarj imkanı sunabiliyor bu. Evet.
on dört saat. Burada zaten şimdi şu üst kısmında da direkt şeye koyduğun zaman, kutuya koyduğun zaman şuradaki metal kısımdan doğrudan kutudaki şey değiyor ve anında şarj etmeye başlıyor. Kutuya yerleştirmen yeterli aslında.
Bunu fa- iki farklı şekilde kullanabiliyoruz. Birincisi kutunun içine o şekilde yerleştirebiliriz. Diğer taraftan da şunu aşağı kapatıp bunu üzerine yerleştirip mesela atıyorum masa üzerine çalışırken e, sürekli kula aynen yani telefonu cevaplar gibi oradan çıkartıp kullanabiliyorsun ve böylece e, kulaklığın şarjı hiçbir zaman bitmiyor.
Üzerine oturtabiliyorsun. Hemen çıkarıp. Aynen öyle. Çok çok e, bu çok şey inovatif bir ürün aslında. Bir de burada da içine koyulmuş bir tane U S B adaptörü var.
Evet, bu U S B, evet, bunun ilginç bir şeyi var aslında.
Sadece Bluetooth adaptörü değil galiba, değil mi bu? Şöyle göstereyim.
Yani küçük bir cihaz olup bak hani geçmemek gerekiyor. Bunun içinde hem dijital ses kartı var hem de Bluetooth e, aktivasyon iletişimi sağlayan bir ses devresi var içinde.
Şöyle saklanabilir.
İki işi bir arada yapabiliyor.
Evet, gördüğünüz gibi ışıkları yandı ve şarj etmeye başlıyor, görebiliyorsanız.
Bu arada girişi söyleyeyim. Mikro, e, mikro U S B iki sıfır giriş var. Hani U S B Type-C falan vesaire, Lightning vesaire falan değil.
Değil, onu adaptör, adaptörlerle çözülecek bir durum artık herhalde diye diyoruz.
Bir süre daha gidecekti.
Şunu bırakıyorum o zaman.
Tamam. E, bu arada onunla ilgili şunu da söylemek lazım abi. Tekrar bir alalım onu. Aha. Voyager e, kulaklık kısmında, mikrofon kısmında yeni teknolojiler var. Bunlar arasında dört farklı yön, yok yok şey. E, aha.
Yok yok, ben şey gösteriyorum bu arada izleyicilerimize de U S B Type-C değil değil.
Mikrofonun içinde dört farklı yerden hani e, nereden rüzgar geliyorsa o kısma e, gürültüyü engellemek üzere bir, bir takım teknoloji yerleştirildiği söylendi.
Hı hı.
Bir de içinde yine dört farklı mikrofon var. Böylece daha fazla sesin e, karşı tarafa iletişim iletilmesini sağlıyor ve yine bunlarla birlikte bir diğer şey ise e, gürültü, e, rüzgar rüzgar patlamasına karşı sonic boom gibi bir şey de var içinde.
Evet, ses engelleme, gürültü engelleme.
Onunla da yine ses kontrolü sağlayabiliyor. E, şu, evet.
Saklanması da kolay. Kolay kolay bozulmaz.
Bu neymiş? Şuradan bir şey çıkartacağım ben şimdi. Şu üst taraftakini alalım abi. Bu
Şu üst taraftakini alalım. Onun oradan kutusunu görebiliyor musun Ercan? Kutusunu da alıp gösterelim.
kutusunu alayım. Şu.
Bunların en güzel yanı şu arkadaşlar.
Şu.
Boynunuza takıyorsunuz. Şu. Şöyle şey gibi, kolye gibi. Boynunuzda kalıyor. Bu, bunun ismi Backbeat yüz beş. Bu da kablosuz bir e, hem müzik dinlemek için ve hem de arama yapabilmek için, telefona arama yapabilmek için bir E, tüm gün kullanabileceğiniz e, rahatlıkta bir kulaklık. Kablosuz kulaklık.
Bu bugün tanıtılan ürün arasında en ucuzuydu.
Evet, aslında
<laughs> iki yüz kırk dokuz T L'ye gelecek.
çok da fonksiyonel.
Ee, fonk-, fonksiyonel, e, ha.
Her şey böyle çok standart kulaklık aslında. Yani e, takarken şöyle kullanıyorsunuz.
Yani son zamanlar bu artık kablolu kulaklıklardan bir yıldık artık yani. O yüzden yine kablolu da olsa kablosuz bir çözüm getiren bu üründe şey yani e,
Şöyle şık şık da bir yapısı var. Şöyle duruyor boynunda. İstersen attığın zaman zaten birbirine yapışıyor.
aha.
Böyle.
Bize biliyorsun son zaman şey gelmiş, e, Jabra, Jabra'nın bir, evet, onu da yakın zamanda zaten inceleyeceğim, onu da mutlaka takipte olun.
Yapışmadı. Evet. Ha, Jabra'da da böyle bir çözüm vardı.
E, bir diğer ürün şu elimdeki, onu da göstereyim.
Şunu şeyi söyleyelim bu arada.
Hı.
Bu da sekiz saat konuşma ve e, dinleme daha doğrusu sağlıyor. altı saat e, bu deep sleep denen bir şey var ya, bu hani e, altı saat diyorum, altı ay boyunca kullanılmadığı sürece aslında pili kendi kendini yemiyor biliyorsun. Uzun süre kullanılmayan cihazların pili bir, bir süre sonra bitiyor. Bu da deep sleep özelliğine e, şey yapabiliyorsunuz. Bu arada on metre uzaktan çekiyor Bluetooth'u. Ve sadece yirmi dokuz gram üç sıfır desteği var.
Bluetooth üç sıfır desteği var. on metreye kadar e, destekte bulunabiliyor.
Bu da gayet güzel bir ürünü de kenara koyuyoruz.
Bir diğer de şu elimde gördüğünüz, e, şunu da vereyim sana.
Bu nedir?
Bu da e, ismini Go üç bu da.
Harikası. Bu da Go üç.
Bunun iki farklı renk seçeneği var. Bir tanesi gri ama kahverengi başlıklı olan.
Ahşap gibi gözüküyor.
Evet, tasarımıyla dikkat çeken bir model.
Şöyle ahşap gibi gözüküyor, evet.
Bir de siyah renkli farklı bir modeli daha var. Bunun fiyatı da üç yüz kırk dokuz T L olarak geliyor. Yine
Bunu, bunun ee, bulamadık herhalde değil mi? Bu önemli de değil.
e, üç yüz kırk dokuz T L kutusunun içinde bir de aynı zamanda şarj kılıfı da var.
Şu şekilde yine. Hayır, bu önemli olan bu şarj kılıfının olması.
Hmm.
Onu aslında tekrar bir göstermek istiyordum ama buralarda...
Onu bakalım.
Ha, şurada kutusunda var işte şu. Şöyle. Şu, şu önemli bir şey çünkü. Bu şarj kılıfı önemli bir şey. Evet. Ekstradan on üç saat e, tekrar bunu kullanım şansı tanıyor. Şurada bir dokunmatik bir L E D ekran var galiba, değil mi? Şu an tabii çalışmıyor herhalde, şarjı yok.
Evet.
Şuradaki bu da U S B Type-C değil, U S B iki sıfır yine. Ee, bunu şurada bir yerine takılıyor olması gerekiyordu. Şu an bulamıyorum. Bu çok neyse.
İçinden bir yerine takılıyor. on üç saat ek şarj sunuyor.
Evet.
üç yüz kırk dokuz T L. Bu peki kutu içinden beraberinde geliyor değil mi?
Beraberinde geliyor. İkisi beraber çıkıyor ve yani çok komple bir çözüm. Hem korumuş oluyorsun hem de içindeyken, çantandayken bir yandan da şarj olmuş oluyor. Yani bir yerlerde şarja takılıyken böyle etrafta sallanıp e, dolaşmıyor. Bu da çok e, aslında bu da güzel bir ürün. Bunun fiyatı ne kadardı?
Bu üç yüz kırk, üç yüz kırk dokuz T L olarak sunuluyor.
Bu da gerçekten güzel.
Ama şöyle bir şey var bu arada. Opsiyonel olarak. Bu şarj kılıfını istiyorsan dört yüz kırk dokuz T L veriyorsun.
Ha, anladım. Ha, bu iki versiyon var o zaman.
Ben öyle not almışım. Yanılmıyorsam.
<laughs> Tamam. Yani onu zaten bakacağız. Sonra teste geldiği zaman zaten tamam. son son fiyatları da bize ulaşmış olacak. Ee, şunu da şöyle o zaman kenara bırakıyoruz.
Şimdi benim bunlar arasında en fazla ilgilendiğim model kaldı şu an.
Ne kaldı?
Ee, evet. Pro iki geldi. E, Plantronics bugün Pro ikiyi de tanıttı. Pro modeline daha önce bakmıştık. Bu da yeni versiyonu.
Çok elit, çok elit. Yani şu anki hassasiyeti, yani elimde tuttuğum şey, e, duygu çok Elit bir e, kulaklık bu.
Bunda da yine e, noise cancelling özelliği var. kırk milimetre kulaklık e, üniteleri mevcut ve fiyatı da yedi yüz kırk dokuz T L olarak Ocak ayından itibaren, Ocak iki bin on yediden itibaren Türkiye'de kullanıcılarla buluşacak.
Gayet güzelmiş.
Ee,
Şu an aktif, yani büyük bir ihtimalle çalışmıyor.
evet, şu an kapalı, kapalı mı?
Ee, şu an çalışmıyor. Zaten düğmesini de bulamadım. Şurada herhalde. Ee, aktif ses kesme var. O önemli bir şey. Özellikle böyle çok gürültülü ortamlarda çalışıyorsanız hani müziğin sesini açarak ses kesmek bir çözüm olmuyor. Ha bu arada çalışıyormuş. Şöyle açık, daha doğrusu şöyle açayım. Ee, şu ses kesme şurada, düğmesi şurada. Şimdi deneyelim. Ee, ne kadar aktif olarak, ama şu an onu bir değişiklik şu an yok.
Kesmiş olması lazım.
Bir ayar mı var acaba?
Neyse ona bakarız o zaman sonra.
Ona bakacağız. Yani şu an tam, tam özelliklerini de bilmiyoruz.
Ben kulaklıkla ilgili bir şey söyleyeceğim sadece.
Nasıl kullanacağını da bilmiyoruz.
Şimdi e, çok güzel tasarım falan güzel görünüyor. Şu sol tarafta e, ses işte kapama, işte şarkı değiştirme vesaire falan butonları var.
Çok elit gözüküyor. Ses açma, kapama tuşu var.
Tasarımı güzel ama şu, benim tek ilk intibada eleştirim şu olacak. Üst taraftaki kauçuk bölge bana hatırlarsan L G G dört kahverengi renkli modelini hatırlattı. Sırt yüzeyini.
Evet.
İnek derisinden mi artık ne, ne derisinden bir deri, suni deriden yaptıkları söyleniyordu ya.
Hı hı, evet, söyle.
İki ay kullandıktan sonra biz onu arka tarafı cebe sokup çıkartmaktan e, aşınmıştı. Şimdi aynı malzemeyi ben burada da görüyorum, benzerini. Kauçuk malzeme.
Ama tabii bu hani şimdi cep telefonu kadar çok fazla böyle elde duracak bir şey olmadığı için.
Benim hani direkt saç hani
Ama saç, şimdi hani bu özellikle böyle hani çeşitli saç bakım ürünleri kullananlar için aslında bu tür şeyler sıkıntı olabiliyor. Ee, işte spreydi, jöleydi ya da benzeri böyle işte farklı şeyler kullananlar için. Çünkü bunlar e, hani özellikle bir de hani tere ne kadar dayanıklı olsa da bu tür ek malzemeler kullandığınız zaman işte sprey, jöle falan bunların üzerinde yıpranma yapabiliyor. Yani hani bunları daha sağlam kullanmak gerekiyor.
bilmiyorum da ben şimdi ben ben de işte göreceğiz onu işte dedim ya, iki, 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 iki ay kullanacağım net.
Senin için sıkıntı yok. <laughs>
Ee, bugün çıkarken söylüyorum hatta şimdi.
Aha.
Ee, iki ay kullanacağım. İki ay sonunda da bir hani bittikten sonra hani öncesi ve before and after.
Öncesi ve sonrası, evet, biz bunu bir önceden bir çekelim.
<laughs> İlk hali bu.
Önce bir öncesi sonrası yaparız.
İlk hali bu arkadaşlar. Bir sonraki hali.
Şurası da şurası da aynı şekilde.
Hani orası çok fazla değil ama şu, şu, şu kısım bak mesela buradaki hani biraz daha deri ama buradaki kauçuk ağırlıklı, anladın mı?
Ter, tere maruz kalacak ama sonuçta yani yıpranma. Anladım. Anladım.
Ha, ha, aynen.
Nubuk gibi bir şey bu.
O kısımdan ben daha çok endişeleniyorum. Ona bakacağız bakalım nasıl bir şeymiş.
Evet, yani bu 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 tür şeyler aslında uzun uzun test
Bir de bir aç, açar mısın şöyle gerdirme?
aslında fena değil. Uzun test yapılması gereken şeyler bunlar.
Evet. Yani sonuç itibariyle bugün Plantronics beş tane yeni ürünü tanıttı.
Tanıttı. E, spor yapanlar ve yani müzik, daha kaliteli müzik dinlemek isteyenler için iyi çözümler üretiyor.
Bunlardan
Özellikle de hani e, sınır tanımayan sporcular için, böyle yağmur çamur demeden koşanlar için e, tanıyor. Bu arada hani splash proof diyoruz. I P elli yedi galiba, değil mi?
I P elli yedi sertifikası sahip.
E, ama burada bir kulaklığı biraz önceki e, testte bir bardak suya attılar ve uzun süre orada kaldı yani. Splash'ın da üstünde galiba. Bir, bir metrede yarım saat kalabiliyor.
Yok yok. Ha. Yarım, yarım saat kadar, bir metreye kadar suya dalabiliyorsun yarım saat kadar ölçüde.
Evet.
Ee,
Düşürdüğün zaman suyun içine gidiyorsa belki alıp çıkardığın zaman da yani
ya şey için bunlar işte spor yapıyorsun ya, Backfit Fit için konuşuyoruz zaten bunu.
evet evet tabii belki
Ee, havuzda yüzme vesaire falan gibi sporlar, yüzme sporuyla ilgilenen kullanıcılar da bunları rahatlıkla alıp kullanabiliyorlar.
tabii gene dalmadıkları için bir sıkıntı yok.
Tabii tabii. Biz bir metre zaten suyun üzerinde şey yapıyorsun.
Evet.
Onun dışında
Gayet gayet güzel yine bir ürün, ürün ailesi tanıttı bize Plantronics. Bunların hepsi herhalde teste istiyoruz. Gelince sıradan evet, o bayağı güzel gibi.
tabii sıradan ben ilk başta Backfit Pro iki ile başlayacağım herhalde. Ee, bir tek onun için kulak üstü olduğu için kulakları kapatması gerekiyor benim. <laughs> Peki o zaman.
Tamam, o zaman ne diyoruz?
O zaman e, bu haftalık canlı yayınımızı burada noktalıyoruz. E, Mahmut'la birlikte bugün Plantronics'teydik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İletişim altyapımız Vodafone dört buçuk G tarafından sağlanan.